Ne zamandan beri yapılıyor bu çalışma?
Tam 3 ay oldu, 3 ay.
Ekim, Kasım, Aralık. Tabii 3 ay.
Fazla hatta yani.
Aylar önce çalışmalara başlandı ancak bir türlü bitmek bilmedi. Esnaf ve vatandaşlar çileden çıktı.
Sıkıntı büyük.
Bu yollar yani olana kadar canımız çıktı. İnan Allah seni inandır.
Burası İstanbul Şişli. İddiaya göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi bölgede yaklaşık 3 ay önce kaldırım genişletme ve kanalizasyon çalışmalarına başladı.
İş makinelerini de burada bırakıyorlar. Yani gece de gündüz de sıkıntı yaşıyoruz. Size açıkçasını söyleyeyim.
Burası Nişantaşı'nda bulunan Rumeli Caddesi. Gördüğünüz gibi kaldırım taşları ve yol yapım çalışmasında kullanılan malzemeler yol kenarlarında tutuluyor. Esnaf bu durumdan şikayetçi.
Hep şikayetçiyiz. 2 gün çalışıyor, 3 gün çalışmıyor.
Şimdi bu çalışmaların ne kadar uzunlukta olduğunu, caddeyi ne kadar kapladığını sizlere göstereceğiz. Yürümeye başlayalım.
Belediyeye gidiyoruz, 153 arıyoruz. Belediye diyor ki mühendis arayayım. Mühendis diyor ki ben kaldıramam diyor. Arabalar orada duramıyor, otobüs geçemiyor.
Çalışmalar metrelerce uzunlukta devam ediyor ve yayalar da aslında bu noktada yürümekte güçlük çekiyor. Bakınız, trafik de zaman zaman burada durma noktasına geliyor. Caddede hala çalışmaların o yapılan kısmı bitmiş değil. Devam ediyoruz yürümeye. Yayalar bu noktadan geçiş yapabiliyorlar. Şu sıralarda. Trafiği nasıl etkiliyor bu durum?
Bayağı etkiliyor. Ta aşağıya park etmek zorunda kaldım.
Hala yürümeye devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi yol bu durumda bu hale geliyor. Malzemeler yine burada. Vatandaşlar bu durumun aylardır devam ettiğini iddia ediyor. Kaç aydır devam ediyor çalışmalar?
2-3 ay diyebilirim.
Çok uzun sürdü.
Evet, bir başka noktaya geldik. Şimdi bakınız, vatandaşlar buradan geçmek zorunda. Görüyorsunuz. Karşıdan da gelenler oluyor.
Bölge halkı çalışmaların hızlandırılmasını istedi.
Gece gündüz çalışmayla bitmesi lazım yani. Halk burada, esnaf bayağı bir zarar çekiyor yani şu an.
Ama ne zaman biter artık onu Allah bilir.